Kiminizin ticareti var. Hoca olarak ben kendime de söylüyorum. Zannetmeyin sadece size söylüyorum. Hepimizin maaşları var. Kimimiz hayvan satıyor, kimimiz ticaret yapıyor. Efendim kimimiz bir şeyler üretip satıyor. Bugün nisap miktarı malın fiyatı 80 gram altındır. Hadi bilemediniz küsuratı da 82 gramdır. Bunun üzerindeki birikimler zekata tabidir 40'ta bir. Yılın sonunda yahu şu parayı hesap edelim. Efendim hanım şu altınları getir tartalım. Bakalım 80 gramın üzerinde bir mal varlığımız var mı? Varsa bunda Allah'ın hakkı var deyip de kaçımız zekat hesabı yapıyor yıl sonunda? Bir soralım bakalım nefsimize. Kaçımız yapıyor? Veya sadaka kutuları açıldığında kaçımız canı gönülden elimizi oraya uzatıyoruz? Birbirimizden utanarak efendim, kutunun başında duran zatın şahsına karşı ayıp olmasın diye vesaire vesaire. Tabi canı gönülden verenler Cenab-ı Hak biliyor. Onların mükafatını gani eylesin. Ama Cenab-ı Hak diyor ki, eğer bu konuda cimrilik yaparsanız ben de cimrilik yaparım. Sizden bereketimi alırım. Yağmur bereketimi. Hatta onunla da kalmam. Yine Peygamber Efendimiz uyarıyor. Bir mahallede veya bir memlekette, memleket deyince ister köy olarak alın, ister şehir olarak, ister memleket olarak. Bir tane aç kalan varsa o memleketten Allah merhametini çekip alır. O zaman mahallenizi düşünün, köyünüzü düşünün, çevrenizi düşünün. Çevrenizde bir tane aç kalan var da eğer biz duyarsızsak Rabbim o mahalden, o mahalleden, o köyden, o memleketten merhametimi çekerim diyor. Merhametimi alırım. Cenab-ı Hakk'ın merhametinin tecelli etmediği yerde de hiçbir rahmet olmaz. Rabbim ne rahmetinden ne merhametinden bizleri mahrum bırakmasın inşallah. 4.